Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, Volkswagen Passat. Bu araçlarda bazı araç modellerinde, Highline paketlerinde ve bazı paketlerde hayalet gösterge vardır. Bunlara yedek anahtar yapmak direkt cihaz ile mümkün değildir. Ee, bunu yaptırmak isteyen arkadaşlar anahtarcılara gittiklerinde maalesef bunlara yedek anahtar yapamıyoruz. Sadece yetkili servis yapabilir diye ikaz alabilirler. Ee, biz bu araçlar için yedek anahtar yapabiliyoruz. Normalde yedek anahtar yapımı e, yarım saat sürerken bu araçlarda da ortalama bir buçuk saat sürüyor. Bir buçuk saat içinde yeni anahtarınızı aracınıza ekleyip kayıp anahtarları da araçtan silip güvenliğini sağlıyoruz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de E beşe yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Bakın şöyle benim yapmış olduğum anahtarı test edeyim. Bu, bu müşterimizin kendi anahtarı. Bu da bizim yapmış olduğumuz orijinal anahtar. Gördüğünüz gibi şu anda gayet güzel çalışıyor. Kayıp anahtarları da silip güvenliğini sağladık. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de. Aracınızla birlikte geldiğinizde normal araçlarda yarım saat, e, hayalet gösterge ekranlarda e, bir buçuk saat içinde anahtarınızı yapıp veriyoruz. E, aracın anahtarlarının tamamı kaybolduğunda da İstanbul genelinde aracın bulunduğu konuma gelip sıfırdan anahtar yapabiliyoruz. Tabii bunun için ruhsat sahibi olmanız gerekir. Ekrandaki telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.